Bu seslere kulak ver. Bünyamin uyuma. Bu seslere kulak ver. Bünyamin uyuma. Bu seslere kulak ver.
Bünyamin uyuma.
Evet, bakın ısrarla ve altını çizerek söylüyorum. Güngören Belediyesi Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla beraber İsrail'in Filistin'e yaptığı zulmü Tozkoparanlara yapıyor. Ve biz her zaman şunu söylüyoruz. Zulme karşı omuz omuza.
Zulme karşı omuz omuza. Zulme karşı omuz omuza. Zulme karşı omuz omuza.
Ya yıllardır 18-20 yıldır Tozkoparan'a bir şekilde kentsel dönüşümle gelecekler. Arkadaşlar bakın, bunların amacı kentsel dönüşüm değil. Nerede rant varsa orayı ne yapıyorlar? Riskli alan ilan ediyorlar. Zaten yasaları almışlar. Biz bunun farkındayız. Bizi aptal yerine koymasın. Ya biz farkı beklerken bizden fark alınıyor ya. O yüzden ne diyoruz? Evimize karşı
ev istiyoruz. Evimize karşı ev istiyoruz. Evimize karşı ev istiyoruz.
Evet, buradan Çevre Şehircilik Bakanlığı, Güngören Belediyesi zaten durumun farkında. Biz buradan hükümet yetkililerine de sesleniyoruz. Diğer bakanlığa da. Bakın ben özellikle İçişleri Bakanlığı'na da bizzat Sayın Süleyman Soylu'yu aradım. Bizzat de söyledim. Bizim Tozkoparan, bakın dışarıdan insanlar şu an sadece Tozkoparan'ı Türkiye'nin her yerinde yapılıyor. Tamam biz birbirimizi tanıyoruz ama bizim içimizde, dışımızdan gelen kötü niyetli insanlar da olabilir. Biz ısrarla diyoruz ki lütfen provokasyona uğramasın Tozkoparan. Kendi içimizde çözelim ya. Ya ne kadar haklı bir talep. Bu haklı talebi lütfen farklı yerlere çekilmesin. Ülkemizin gelmiş olduğu, dün biliyorsunuz HDP İzmir binasında da olan şeyi de gördük. Biz istemiyoruz. Bizim ülkemiz güzel bir ülke. Devletimiz güzel. Biz zaten devlet vatandaş varsa var. Biz bu kavgayı yani Türkiye genelinde yaymak istemiyoruz. Biz problemin yerinde dönüşümü, kentsel dönüşümün yerinde dönüşmesi gerektiğini savunuyoruz ve asla rantsal dönüşüme karşıyız. Zaten bakın ya Allah rızası için ben soruyorum ya. Yani Bünyamin Demir'e soralım. Kardeşim ben sana geleyim diyeyim ki ya Bünyamin ver evini. Ben sana ne zaman söylersem bir de üstüne para var. Ya Bünyamin Demir kabul eder mi bunu ya? Ya Allah rızası için ya bu nedir ya?